Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi eşek sıpasının gövdesini yapalım birlikte. Baş kısmını yapmıştık. Ben beyaz ipimle başlıyorum arkadaşlar. Çünkü üzerine tulum yapacağım farklı bir ipten. Eğer siz tulum yapmak istemiyorsanız farklı renkli bir ip kullanabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir ip. Ama ben üzerine tulum yapacağım için beyaz ipimle başladım. Gövde ipimle. İlk önce klasik yaptığımız sihirli halkamızı yapıyoruz. Sihirli halkayı bir zincirle bağlıyoruz ve içerisine altı tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı sık iğnemi yaptım. İlmek bu küçük ipimi çekerek sihirli halkamı yuvarlak haline getiriyorum ve ilk ilmekten batarak ilmek kaydırma ile halkamın iki ucunu sabitliyorum arkadaşlar. Birinci sıramı böylelikle bitirmiş oluyorum ve aparatımı takıyorum. İkinci sıramda her ilmeğe çift batarak altı olan ilmek sayımı on ikiye çıkarıyorum. Her ilmeğe çift batıp altı olan ilmek sayımızı on ikiye çıkaralım. Evet arkadaşlar, ikinci sıramı her ilmeğe çift batarak ilmek sayımı on ikiye çıkardım ve üçüncü sırama geçiyorum. Üçüncü sıramda bir tane tek yapıyorum. Bir tekimi yaptım. İkinci ilmeğimin içine çift batıyorum. Bir tek, bir çift olarak sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Bir tane tek sık iğne yapıyorum. Yanındaki yuvaya iki tane sık iğne yaparak sıramın sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Sıramın sonuna geldiğimde ise ilmek sayım on sekiz olacak. Üçüncü sıramı bir tek bir çift yaparak ilmek sayımı sıra sonunda on sekize çıkarmıştım ve dördüncü sıramda iki tane tek bir tane çift ile devam ediyorum. Ve ben dördüncü sıramı Sıra sonuna kadar iki tek bir çift şeklinde tamamlıyorum ve bu şekilde tamamladığımda ilmek sayımı yirmi dörde çıkarıyorum arkadaşlar. Ve şu an benim dördüncü sıram iki tek bir çift yaparak bitti. Belirleyicimizin olduğu ilmeğe her zaman çiftlerimiz denk geliyor. Bunu unutmayalım. Ve beşinci sıramıza geçiyoruz. beşinci sıramızda üç tane tek yaparak başlıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç tek yaptım ve dördüncü ilmeğin içerisine çift batıyorum. Ve ben üç tek bir çift olarak sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sıramın sonunda ilmek sayım otuz oluyor. Çiftlerim hep birbirinin üzerine denk geliyor. Her zaman sıra sonundaki ilmek belirleyicime çift ilmeklerim denk geliyor. beşinci sırayı üç tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Sıranın sonunda ilmek sayımız otuz olsun. Evet arkadaşlar, üç tek bir çift yaparak ilmek sayımızı otuza çıkardık ve e, böylelikle altıncı sıramıza geçtik. altıncı sıramızda dört tane tek yapıyoruz, bir tane çift yapıyoruz. Ve sıramızın sonuna kadar dört tane tek, bir tane çift şeklinde ilerliyoruz. Dikkat edelim. Her zaman e, artırmalarımız birbirinin üzerine gelecek ve örgümüz bu şekilde köşeli olacak. İlmek belirleyicimizin olduğu ilmeğin üzerine hep çiftlerimiz denk geliyor. Bu şekilde oluyorsa doğru yoldayız demektir. Bakın benim örgüm köşelenmeye başladı ve dört tek bir çift yaparak ben sıra sonuna ulaştım. İlmek sayımı otuz altıya çıkardım ve yedinci sırama beş tane tek yaparak başlıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. altıncı ilmeğin içerisine çift batıyorum. Aynı yuvaya iki tane sık iğne yapıyorum. Artırma işlemi uyguluyorum. Ve ben beş tek bir çift, beş tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Sıra sonunda elde etmiş olduğum ilmek sayısı kırk iki arkadaşlar. yedinci sırada beş tek bir çift yaparak sıra sonunda ilmek sayımızı kırk ikiye çıkarıyoruz.
İlmek sayımız sıra sonunda kırk iki oldu ve böylelikle arkadaşlar yedinci sırayı bitirip sekizinci sıraya başladık. sekizinci sırada altı tane tek yapıyoruz, bir tane çift yapıyoruz arkadaşlar. Ve sıra sonuna kadar bu işlemi devam ettiriyoruz. altı tane tek yapıyoruz. yedinci ilmeğe, yani yedinci yuvanın içerisine çift batıyoruz. Artırma işlemi uyguluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Ben sıra sonuna kadar ilerlemiştim. Sıramın sonunda belirleyicimin olduğu yere son çiftimi yapıyorum ve sıra sonunda edinmiş olduğum ilmek sayısı kırk sekiz arkadaşlar. kırk sekiz tane sıra sonunda ilmeğimiz oluyor. altı tek bir çift yaparak sıra sonunda ilmek sayımız kırk sekiz oldu ve şimdi e, dokuzuncu sıraya yedi tane tek yaparak başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane düz sık iğnemi yaptım. sekizinci sık iğnenin içerisine iki tane sık iğne yapıyorum. Yani aynı yuvaya iki kere batıyorum. Artırma işlemi uyguluyorum. Ve arkadaşlar bu işlemi yedi tek bir çift, yedi tek bir çift halinde sıra sonuna kadar yapıyorum. Sıramın sonuna geldiğimde ilmek sayım elli dört olacak. Evet arkadaşlar, ilmek sayımızı elli dörde çıkardık. Bakın benim örgüm bu şekilde köşeli bir örgü oldu. Ve elli dört tane ilmeğim oldu sıramın sonunda. Ben bu elli dört ilmeği koruyarak sekiz sıra boyunca düz öreceğim arkadaşlar. sekiz sıra boyunca düz örelim ve kaç sıra ördüğümüzü karıştırmamak için böyle hemen ilk sıramın başına farklı renkte bir ip takıyorum. İpi kesinlikle hareket ettirmiyorum. Sadece bir üst sıraya geçtiğimde sıramın başını unutmamam için belirleyicimi bir üst sıraya taşıyorum ama ipe hiç dokunmuyorum. İp benim kaç sıra ördüğümü yeri belirgeci olacak. Bu sizi, sizin işinizi daha kolaylaştıracağı için ben bu şekilde bir yöntem buldum. Siz nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. sekiz sıra boyunca elli dört ilmeği koruyalım. Düz bir şekilde örelim.
Evet arkadaşlar, ben sekiz sıra tekimi ördüm. Bakın bu şekilde örgüm oldu. Sizin de örgünüz bu şekilde oluştuysa hiçbir sorun yok demektir. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, on sekizinci sırayla devam ediyoruz. on sekizinci sırada yedi tane tek yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci tekimi yaptım. sekizinci ve dokuzuncu ilmekleri aynı anda alıyorum ve eksiltme işlemi yapıyorum arkadaşlar. yedi tek bir eksiltme, yedi tek bir eksiltme yaparak sıramın etrafını bu şekilde dönüyorum. Sıramın sonuna geliyorum. Sıramın sonunda ilmek sayım kırk sekize düşüyor. Eksiltmelere başladık. yedi tek yaptım, bir eksiltme yaptım. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Sıra sonunda ilmek sayım kırk sekize düşecek. Evet arkadaşlar, yedi tek bir eksiltme ile sıramın sonunda ilmek sayımı kırk sekize düşürdüm. onuncu sıramı tamamladım. E, pardon. Evet. yedi tek bir eksiltme ile on sekizinci sıramı tamamladım. E, bitirdim. on dokuzuncu ve yirminci sıralarımı kırk sekiz ilmeğimi korudum. Düz bir şekilde ördüm. iki sıra boyunca on dokuzuncu ve yirminci sıraları toplamda iki sıra boyunca kırk sekiz ilmeği koruyarak düz örelim arkadaşlar. Ben buraya kadar ördüm. Son ilmeklerim. Onu da birlikte örelim istedim. Arkadaşlar, eğer videolarımı beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı, kanalıma abone ol, olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Ve hepinize şimdiden teşekkür ederim. Şimdi kırk sekiz ilmeğimi koruyarak iki sıra boyunca düz ilerledim ve ördüm. yirminci sıramı da tamamlamış oldum böylelikle. yirmi birinci sırama altı tane tek yaparak başlıyorum. altı tekimi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tekimi yaptım arkadaşlar. yedinci ve sekizinci ilmeği aynı anda alarak eksiltiyorum. Yani eksiltme işlemi uyguluyorum. Ve ben altı tek bir eksiltme, altı tek bir eksiltme şeklinde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sıra sonuna geldiğimde ilmek sayım kırk ikiye düşmüş olacak. altı tek bir eksiltme ile sıra sonuna kadar ilerleyelim. Sıramızın sonundaki ilmek sayımız kırk iki. Evet arkadaşlar, ilmek sayımızı kırk ikiye düşürdük ve yirmi birinci sıramızı tamamladık. yirmi iki ve yirmi üçüncü sıralarımızı toplamda iki sıramızı kırk iki ilmeğimizi koruyarak düz bir şekilde örüyoruz arkadaşlar. iki tur bu halkanın etrafını iki tur kırk iki ilmeği koruyarak düz örelim. Ben düzümü ördüm. Hiçbir işlem yapmayacağım için gösterme ihtiyacı hissetmedim. İki sıra boyunca düzümüzü örelim ve yirmi dördüncü sıraya beş tane tek yaparak başlayalım. bir, iki, üç, dört ve beş tekimi yaptım. altıncı ve de yedinci ilmeklerimi aynı anda toplayarak eksiltme işlemi yapıyorum. Ve arkadaşlar bu işlemi sıra sonuna kadar devam ettiriyorum. beş tek bir eksiltme, beş tek bir eksiltme şeklinde sıramı bu şekilde devam ettiriyorum. İlmek sayımı otuz altıya düşürüyorum. Sıra sonunda ilmek sayımız otuz altıya düşecek. Sıramızı beş tek bir eksiltme şeklinde uygulayalım. Sıra sonunda ilmeğimizi otuz altıya düşürelim. Evet arkadaşlar, beş tek bir eksiltme yaparak yirmi dördüncü sıramızda ilmek sayımızı otuz altıya düşürdük. yirmi beşinci ve yirmi altıncı sıralarımızı toplamda iki sıramızı otuz altı ilmeği koruyarak düz bir şekilde örüyoruz arkadaşlar. yirmi beş ve yirmi altıncı sıraları otuz altı ilmeği koruyarak düz örelim. Ben ördüm düz olduğu için e, ve daha sonra yirmi yedinci sıramla devam ediyorum. iki sıramı düz ördüm. yirmi yedinci sırama geçtim. yirmi yedinci sıramda dört tane tek yaparak başlıyorum. iki, üç, dört tekimi yaptım. beşinci ve altıncı ilmekleri aynı anda alarak eksiltiyorum. Arkadaşlar sıra sonuna kadar dört tek bir eksiltme yapalım. Sıra sonuna kadar bu işlemi devam ettirelim. Sıramızın sonunda ilmek sayımız otuza düşmüş olacak. dört tek bir eksiltme şeklinde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldiğimizde ilmek sayımız otuza düşmüş olacak. Evet arkadaşlar, ilmek sayımızı otuza düşürdük sıra sonunda ve ben bu otuz ilmeği yirmi sekizinci ve yirmi dokuzuncu sıralarda otuz ilmeğimi koruyarak toplam iki sıra boyunca düz şekilde ördüm. yirmi sekiz ve yirmi dokuzuncu sıraları, yani iki sıramızı otuz ilmeğimizi koruyarak düz bir şekilde örelim arkadaşlar. otuzuncu sırayla devam ediyoruz. Ben düzlerimi örmüştüm. otuzuncu sıramda üç tane tek yaparak başlıyorum. Hemen bir, iki, üç tekimi yaptım. dördüncü ve beşinci ilmekleri aynı anda alarak eksiltme işlemi yapıyorum. Ve arkadaşlar ben bu üç tek bir eksiltme şeklinde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıramın sonuna geldiğimde ise ilmek sayımı yirmi dörde düşürmüş olacağım. üç tek bir eksiltme yaparak sıra sonuna gelelim. Sıra sonunda ilmek sayımızı yirmi dörde düşürelim ve düşürdüğümüz yirmi dört ilmeği koruyarak otuz birinci ve otuz ikinci sıralarımızı toplamda iki sıramızı düz örelim. Şimdi bu sırayı üç tek bir eksiltme ile ilmek sayımızı yirmi dörde düşürelim sıra sonunda.
Biraz daha üzerine gitmesi daha
Evet arkadaşlar, yirmi dört sık iğnemi otuz birinci ve otuz ikinci sıralarda toplamda iki sıra boyunca düz ördüm ve ben gövdemin içini çok sıkı bir şekilde doldurdum. Bakın bayağı bir sıkı. Elimle böyle kenarlara iterek gövdemin her tarafını çok sıkı bir şekilde doldurdum. Eğer siz de gövdenizi doldurduysanız devam edelim. Artık son sıralar ve ben gövdemin içini boncuk silikon elyafla doldurdum. Dolgu malzemesi olarak bunu tercih ettim. Siz hangi dolgu malzemesini tercih ediyorsanız onunla doldurabilirsiniz arkadaşlar. Ve şimdi otuz üçüncü sırama iki tane tek yaparak başlıyorum. Hemen doldurduğum için biraz zorlanacağım.
Bir, iki tekimi yaptım. Üçüncü ve dördüncü ilmeğimi aynı anda alarak eksiltme işlemi yapıyorum. Tekrar iki tane tek yapıyorum ve iki tekten sonra bir eksiltme işlemi yapacağım. İlmeğimi kaçırdım. Hemen onu takıyorum. İki tane tek yapıyorum. Orta parmağınızla elyafı içeriden aşağıya doğru iterseniz elyafların tığın ucuna gelmemesini sağlamış olursunuz. Arkadaşlar iki tek bir eksiltme şeklinde sıra sonunu bu şekilde bitirelim. Sıramızın sonuna geldiğimizde ilmek sayımız on sekize düşecek. İlmek sayımızı on sekize düşüreceğiz sıra sonunda. iki tek bir eksiltme, iki tek bir eksiltme şeklinde bu sırayı da böyle bitirelim. İlmek sayımız sıra sonunda on sekize düşecek. Evet arkadaşlar, ilmek sayımızı iki tek bir çift bir eksiltme yaparak on sekize düşürdük ve otuz dördüncü ve otuz beşinci sıralarımı on sekiz ilmeğimi koruyarak toplamda iki sıramı düz bir şekilde ördüm. iki sıra düz örelim. Bitirelim. Gövdemiz bitti. Hemen yandaki ilmeğe batıyorum. Bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Ve arkadaşlar ipimi kesiyorum. İpimi kestim. Çıkardım. Ve bu buradaki potluğun oluşmaması için, bu yüksek görüntünün kaybolması için şöyle bakın. Buradaki potluğun giderilmesi için içeriden yandaki ilmekten giriyorum. İpi içeri çekiyorum. Buranın düz bir hal almasını sağlıyorum. Ve arkadaşlar en ufak bir boşluk bırakmadan başın gövdeye düzgün bir şekilde yapışması için içini tamamen dolduruyorum. En ufak boşluk bırakmadan dolduruyorum. Çünkü başımın gövdenin üzerinde esnemesini istemiyorum. Gövdemiz bitti arkadaşlar. Eğer bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, birlikte örmek istediğiniz oyuncak varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar. Gövdemiz de burada bitti. En ufak bir boşluk bırakmadan gövdenin uç kısmına varana dek dolduralım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.